Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cem. Bugün sizlere kendim düşünüp ürettiğim ve yazıp söyleyeceğim bir beste söyleyeceğim. Hazırsanız başlıyoruz. Fırınımda hamsi tava, fırınımda hamsi tava, fırın, fırınım. Fırınımda hamsi tava, fırınımda hamsi tava, fırınım, fırınım, fırınım. Okyanusta bir dalga, okyanusta bir dalga gördüm, gördüm. Okyanusta bir dalga, okyanusta bir dalga gördüm, gördüm. Şimdilik bu kadar sevgili takipçilerim. Bir sonraki videoda diğer bestemle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.